Merhabalar arkadaşlar. Bugün sağlıklı mı sağlıklı bir atıştırma yapacağız. Granola diyebiliriz atıştırmamızın adına. Yulafla yapılan bir atıştırmalık olacak. Malzemelerimiz. Ben göz kararı yaptım. Bir su bardağı yulaf ekliyoruz. Bitter çikolata ekliyoruz. Bir avuç kadar ekleyebilirsiniz. Tabi isteğe göre. Kuru üzüm ekledim yine bir avuç. Çiğ fındık iri iri kıydım ben. Çiğ fındığımızı da ekledikten sonra toparlanabilmesi için pekmez ekliyorum. Yine göz kararı. Tüm malzemelerimi karıştırıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime düz bir şekilde yayıyorum. yüz elli derece ısıttığım fırında yirmi beş dakika kadar pişirdim. Çok kızarmasını istiyorsanız daha fazla da tutabilirsiniz. Bu süreyi artırabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi dümdüz hale getirdim. Sizler bar şeklinde, yani çikolata şeklinde de getirip ayrı ayrı da sıralayabilirsiniz. Pişti. Şu an sıcak. Soğuduğunda dokusu çıtır çıtır olacak. Yoğurtlarınızın üzerine kullanabilirsiniz. Kefirlerinizin üzerine kullanabilirsiniz. Sıfır şeker, tamamen doğal şeker içeriyor tarifimiz. Hemen bir kahveyle gördüğünüz gibi taçlandırdım ben bu lezzeti. Deneyeceklere şimdiden afiyet şifa olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.